Değerli izleyenler merhabalar. Dinçer Gökçe ile Perde Arkası'na hoş geldiniz. Yılbaşına kısa bir süre kala, hatta yılbaşından bir gün önceydi. Önemli bir soruşturma başlatılmıştı. Cumartesi günü 30-32 kişi gözaltına alınmıştı. Bir organize suç örgütü dosyası kapsamında. Toplamda 58 şüpheli var bu dosyada. Firari bir dizi kişi de var. Bu dosyayla ilgili tabii isimler Halktv.com.tr'de gündeme getirmiştik. Bu kişiler tutuklandı. Birazdan onu da aktaracağım. Ve dahası özellikle bu iki kişinin tutuklanmasına sebep olan, gerekçe olan bir şikayet dilekçesi var. Biraz ondan söz etmek isterim. Şimdi dediğim gibi geçen cumartesi günü işte bu gözaltına alınan bir dizi kişi arasında Türkiye altın piyasasının en önemli isimlerinden biri olan Burak Yakın gözaltına alınmıştı. Burak Yakın sektörün, altın piyasasının önemli firmalarından biri olan Nadir Metal'in bir ara CEO'su olarak görev yapmıştı. Akabinde kendi firması var, Saygınlar Kıymetli Metaller diye. Yanı sıra Mücevher İhracatçılar Birliği'nde başkanı. Yani sektörün en çok bilinen birkaç ismi hani sıralamak gerekirse Burak Yakın ilk üçte mutlaka yer alır. Öyle ifade edebilirim. Enteresandı. Yani gözaltına alınış hakikaten çok çok büyük bir olaydı. Başında bulunduğu şirketler dediğim gibi yani sektörü regüle eden firmalar. Yanı sıra Burak Yakın'la birlikte işte Fikret Aydoğdu isimli bir kişi daha vardı. Fiko Ocakbaşı'nın sahibi. Babası Selahattin Aydoğdu galiba. Bir ara Fatih Terim'le olan kavgasıyla, Alaçatı'daki kavgayla gündeme gelmişti. İşte Fiko Ocakbaşı da Sarıyer Yeniköy'de önemli bir mekan. O da gözaltına alınmıştı. Ve bu kişiler ve bir dizi başka kişi yılbaşı akşamı saat 21 sıralarında galiba o gün adliyeye sevk edilmişlerdi. 31 Aralık günü. Akşam da Sulh Ceza Hakimliğindeki sorguları yapıldı. Birkaç ayrı Sulh Ceza Hakimliğinden bölünmüştü şüpheliler. Bu kişilerden işte Burak Yakın tutuklandı. Keza Fikret Aydoğdu, yani Fiko Ocakbaşı'nın sahibi, bu kişi de tutuklandı. Dosya kapsamında salı verilen, adli kontrolle salı verilen birkaç isim de öğrendim. Onu da aktarayım size. Kadir Çebi diye bir isim var. Bu kişi ve bunun oğlu. Yine Hayat Sarımsak diye biri var. Bu kişi de adli kontrolle bırakıldı. Boğaç Kaan Murathan diye bir kişi var. Bu da adli kontrolle salı verilen kişiler arasında yer aldı. Bir dizi kişi de tutuklandı. Şimdi bir organize suç örgütü dosyası bu. Yani burada tabii benim için bizim daha çok hani isimleri öne çıkan kuşkusuz Burak Yakın ve Fikret Aydoğdu'ydu. Bu konuyla alakalı, yani bu kişilerin gözaltına alınması veya da bu soruşturmaya dahil edilmelerinin gerisinde bir şikayet dilekçesinin olduğu anlaşılıyor. Başkaca fiiller var mı onu bilmiyorum ama bu şikayet dilekçesi Burak Yakın ve Fiko Ocakbaşı'nın sahibinin gözaltına alınmasına, sonrasında tutuklamasına vesile olmuş gibi görünüyor. Bu dilekçe Abdullah Taşkın isimli bir kişiye ait. Abdullah Taşkın borsa dünyasında borsacı olarak biliniyor. Bu kişi ifadesinde Fiko Ocakbaşı'nın ismini veriyor. Orada darp edildiğini ifade ediyor. Daha sonra işte Nadir Döviz ismini geçiriyor. Orada 1 milyon dolar para gönderdiğini ifade ediyor. Ben diyor parayı gönderdim diyor. Bir kişinin adını verirken onun yönlendirmesiyle. Sonra bu firmadan ertesi gün bir kişi geldi. Bana aldığım altınla ilgili bir evrak imzalattı. Ancak daha sonra ne altınımı alabildim ne paramı alabildim. Yani paranın üstüne çöktüler diyor. İfadesinde bir dizi kişinin ismini veriyor. Yani bunların kendisine yönelik darp, Yağmalama, parasını alma, işte zorla mülklerini alma, hatta işte ailevi bir takım hani sorunlar yaşıyordu. Evde işte bir takım Çatalca'daki çiftlik evine galiba birilerinin dini bir takım hani büyü anlamda, yani büyü yaptırma anlamında birilerini getirdiğini ifade ediyor. İfadesinde dikkat çeken bir isim daha var. Yani bu süreçte yaşadıkları kendi ifadesiyle hani başına gelen olaylarla alakalı sorumlu tuttuğu kişilerden bir de ismi ilginç, dikkat çekici. Bu Hüsnü Kerem Şen. Hüsnü Kerem Şen ismini biz, o da borsacı olarak biliniyor. Biz bu kişiyi Çeşme'de yaşanan ve cinayetle sonuçlanan bir kavgadan biliyoruz. Eğlence mekanındaki bir kavgaydı bu. Samet Öztaşkın isimli bir güvenlik görevlisi, bodyguard herhalde, orada yaşamını yitirdi. Şimdi Hüsnü Kerem Şen bu soruşturma nedeniyle o dönem firari konumdaydı. Uzun süre firari konumda kaldı. Hüsnü Kerem Şen şöyle de bilinen biri, aynı zamanda şarkıcı, yani sanatçı Mustafa Sandal'ın işte baldızı var, Simge Şutşurup, onunla bir ara evlenmişti. Ve bu cinayet soruşturmasından şüphelisi konumdaydı. Şimdi Abdullah Taşkın ifadesinde Hüsnü Kerem Şen ismi çok sıklıkla geçiyor. Yani bir dizi yerde onun adını geçiriyor. Tabii anlatımların, şikayetçinin Abdullah Taşkın ifadelerinin nedenli doğru olduğunu, bunların hangisinin doğru, hangisinin gerçek dışı olduğunu bilmiyorum. Ancak var olan durumu hani aktarıyorum. Dolayısıyla şüpheli olarak gösterdiği kişilerin tamamı olayla alakasız olabilir. Bilmiyoruz. Fakat fiili duruma gelindiğinde evet bir operasyon oldu. Bazı kişiler gözaltına alındı, bazı kişiler yakalanamadı, bazıları tutuklandı ve tutuklanan kişiler arasında dediğim gibi az önce de ifade ettiğim gibi özellikle altın piyasasının en güçlü isimlerinden, en bilinen isimlerinden biri olan Burak Yakın, ki Mücevher İhracatçılar Birliği'nin başkanı, yani bu birlik Türkiye İhracatçılar Meclisi TİM bünyesinde yer alıyor. TİM bünyesinde yer alan bir dizi birlikten biri Mücevher İhracatçılar Birliği. Bunun başkanı, sektörün en bilinen isimlerinden biri tutuklandı. Keza Fiko Ocakbaşı, sahibi Fikret Aydoğdu. O da bir o kadar bilinen, yani özellikle iş dünyasından, sanat dünyasından, medya dünyasından, siyaset dünyasından bir dizi kişinin uğrak yeri Fiko Ocakbaşı. Özellikle Sarıyer, Yeniköy'deki mekan. Bu kişi de tutuklandı. Dediğim gibi bu suçlamaların nedenli bir dayanağa sahip olduğu, temelsiz ya da gerçek olduklarını yürüyen, yani soruşturma süreci devam ettiğinde ve dahası belki de bir iddianame hazırlandığında bunları görmemiz mümkün olacak. Bu arada şöyle de bir detay vereyim. Abdullah Taşkın'ın bu soruşturma kapsamında gözaltına alınan kişilerden biri de bu kişinin evinde çalışan Özbek asıllı hizmetli kadın var. Yanılmıyorsam ismi Fatma'ydı galiba. Bu kadın da gözaltına alınmış ve bu da serbest bırakılmıştı adli kontrole. Bu da tabii işin başka enteresan bir boyutu. Onu da önümüzdeki süreçte yine takip etmeye devam edeceğiz. Hani buradaki ifadeler, anlatımlar, olay örgüsü nasıl şekillenmiş onu anlamaya çalışacağız. Enteresan bir dosyaydı ve 2024 bitmeye doğru giderken ki yapılan son büyük operasyon bu oldu. Bu operasyon oldu. Ve dediğim gibi yılbaşı akşamı da tutuklamalar oldu. Gözaltı haberini ilk Halk TV.com.tr'de biz pazar günü gündeme getirdik. Tutuklanma haberinde ilk yine Halktv.com.tr'de yılbaşı akşamı saat 21 sıralarında gündeme taşıdık. Ve dediğim gibi bu tutuklamaların arkasında yer alan şikayet dilekçesine ilişkin de bunları da aktarmak gerekiyordu ve bunları sizlere şimdilik bu çerçevede ancak aktarabileceklerim bunlar. Önemli bir dosya olabilir. Bakacağız. Bu dosyayla ilgili ve başkaca dosyalarla ilgili gelişmeler olduğunda sizlere aktarmayı sürdüreceğim.